Gazilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, Emniyet Teşkilatımızın kıymetli müdürleri, daire başkanları, öncelikle bu mübarek günde, bu kutsal günde, gazilerimizin bu gününde, siz kıymetli gazilerimiz, gazilerimizin aileleri ve şehitlerimizin aileleriyle sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu, bahtiyarlık duyduğumu ifade etmek istiyorum. Daveti için, ev sahipliğiniz için tekrar sizlere şükranlarımı sunuyorum. 13 Eylül 1921'de zaferle sonuçlanan Sakarya Meydan Muhaberesi'nin kazanılmasının hemen ardından 14 Eylül gecesi Batı Cephesi Kumandanı İsmet Paşa ve Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa'nın Edirne ve Kozan milletvekilleri sıfatıyla cepheden gönderdikleri önergenin 19 Eylül 1921 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmesiyle Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya Maraşal rütbesi ve gazilik unvanı verildi. Başbakanlığın 24 Ağustos 2003 tarih ve 25209 sayılı resmi gazetede yayınlanan yönetmeliğiyle 19 Eylül tarihini Gaziler Günü olarak kutluyoruz. Sözlerimin başında hayatını kaybeden, ahirete irtihal eden bütün gazilerimizi ve vatan için, millet için, bayrak için, ezan için canlarını seve seve veren aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Tabii hem terör gazilerimiz, hem 15 Temmuz gazilerimiz, Kıbrıs gazilerimiz, Kore gazilerimiz, yani ister terörle mücadele ederken, ister Kıbrıs'ta vatanı, vatan toprağını kurtarmak için mücadele ederken, ister 15 Temmuz'da devletimizin varlığına, birliğine, kardeşliğimize kasteden hain darbe girişimini bertaraf ederken, canını ortaya koyan ve gazilikle şereflenen Başta Ömer Halis Demir olmak üzere, Ferhat Gedik olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor. Ve burada Atalay Ülker müdürümüz var. Bir gazimiz, emniyet müdürümüz. Yine 15 Temmuz gecesi gazilik şerefine erişen Turgut Aslan müdürümüz var. Onların şahıslarında da tüm gazilerimize hürmetlerimi sunuyorum. Tüm şehitlerimizi, şehit ailelerimizi, şehitlerimizi rahmetle anarken siz kıymetli şehit ailelerimizi de hürmetle ve saygıyla selamlıyorum. Vatan size minnettardır, millet size minnettardır, devlet size minnettardır. Cenab-ı Hak ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءُ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Sadakallahu lazim. Allah yolunda öldürülenler için ölüler demeyiniz. Zira onlar diridirler ancak siz bilemezsiniz diyor. Allah'ın ayeti bizim için bir emirdir. Ve bu emir doğrultusunda inanıyoruz ki bir insanın bu dünyada kazanabileceği en büyük zafer şehitliktir. Çünkü şehit olan Allah katında en yüksek mertebededir. Hatta şehitlere orada sorulduğunda Peygamber Efendimizin hadisi, ey şehitlerim diyor Yüce Allah, benden ne istersiniz dediğinde tekrar dünyaya dönüp yaratılıp tekrar şehit olmayı isteriz ey Allah'ımız diyorlar. Orayı gördükten sonra bunu söylüyorlar. Evet, şehit ailelerimiz üzgün haklı olarak. Onlara Cenab-ı Hak'tan sabrı cemil niyaz ediyoruz. Ama inşallah bu üzüntü bu dünyayla sınırlı kalacak ve ahiret hayatında inşallah şehitlerimiz sizlere şefaatçi olacak ve inşallah sonsuz ömrü inşallah orada huzur, mutluluk ve saadet içinde yaşayacaksınız. Cenab-ı Hakk'ın bize ayetiyle Peygamber Efendimiz aracılığıyla bildirdiği budur ve biz de iman ediyoruz. Biraz önce burada söyleyen kardeşimiz ne dedi?
Ezan inmesin diye şehit oldular. Bayrak inmesin diye şehit oldular. Ezan dinmesin diye şehit oldular. Vatan bölünmesin diye şehit oldular. İşte onların emaneti bize bu ezandır, bu bayraktır, bu devlettir ve bu millettir. Bize de düşen gerekirse canımızı vereceğiz ama bayrağımızın inmesine, ezanımızın dinmesine, devletimizin yıkılmasına, ülkemizin bölünmesine, milletimizin parçalanmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, toplumların, milletlerin yaşamasına ve gelişmesine katkı sağlayan etkenler ancak güvendeyseniz, güvenliğinizi temin edebiliyorsanız, güvenliğinizi temin etmeye gücünüz yetiyorsa anlam taşır. Milletimizin, Türk milletinin tarih boyunca süren yolculuğunda sayısız badirelerle karşılaştık. Bugün yaşadığımız ve bize vatan olan bu topraklarda yine tarihte sayısız topluluk ve sayısız medeniyet var oldu. Ama Allah'a hamdolsun ki burada en uzun 1000 yıldır yaşayan millet Türk milletidir ve kıyamete kadar da Allah'ın inayetiyle yaşamaya Türk milleti olarak devam edecektir. Sayısız alanda insanlığın gelişimine, hatta tarihine yön veren milletler güvenliklerini temin etmede, zaafa düştükleri anda geri dönmemek üzere tarihin sahnesinden silinmişlerdir. Bugün de aynı mücadeleyle devam ediyoruz. Bu gerçeği hiçbir zaman unutmamalıyız. 1000 yılı aşkın süredir Anadolu'da var olmamızı, 1000 yıla yakın süredir bu toprakları yönetmemizi, sahip olduğumuz kılıca ve o kılıcı tutan ele, o eli taşıyan gövdeye, o gövdeyi bükmeden akla ve o aklı muzaffer kılan imanımıza borçluyuz.
Metehan'dan terörle mücadelede hayatlarını ortaya koyarak milletimizin var olma mücadelesine katkı sağlayan güvenlik güçlerimize, kahraman Mehmetçiğimize, kahraman polisimize, güvenlik korucularımıza, milletimizin beka davasının neferleri olan ve bugün aramızda olmayan tüm gazilerimizi ve şehitlerimize borçluyuz. Bunu unutmadık, asla unutmayacağız ve unutulmasına da müsaade etmeyeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, bakın hem içeride 40 yıldır bir terörle mücadele gerçekleştiriyoruz. Hain, kahpe bir terör örgütüne karşı, hem de dışarıda Türkiye Cumhuriyeti Devleti var olduğundan beri komşularımızın pek çoğuyla hasımız. Neden? Çünkü hala topraklarımızda gözleri var. Yunanistan'ın hala İzmir'de gözü var. Ermenilerin Van'da, Ağrı'da gözü var. Rusların Trabzon'da gözü var. İngilizlerin, Rusların, Amerikalıların, işte en son İsrail'in güneyimizde gözü var. Ama bugüne kadar bunlara müsaade etmedik. Bundan sonra da müsaade etmeyeceğiz. Ve ülkemizin de gözü olanların Allah'ın izniyle bir yumruk gibi olup gözlerini de çıkarmasını bileceğiz Allah'ın izniyle. Kıymetli kardeşlerim, şu anda terörsüz bir Türkiye var. Türkiye'nin hiçbir bölgesinde terör yok. Ben Yüksekova'ya da gittim, kaldım, Van'a da gittim, Ağrı'ya da gittim, Ardahan'a da gittim. Bu dönemde de seçimde, seçimden sonra Diyarbakır'a da, en son Diyarbakır'a ve Şırnak'a gittim. Güvenlik korucularımızı, şehit ailelerimizi ziyaret ettim, gazilerimizi. Türkiye'de şu anda terör yok. Terör nerede? Ya da terör örgütü nerede ve mensupları nerede? Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ın kuzeyinde, Avrupa'da, İran'ın güneyinde. Dolayısıyla da eğer terör örgütünün silah bırakmasından bahsediyorsak, sadece Türkiye'deki PKK silah bıraktı demekle terör örgütü silah bırakmış olmaz. Şu anda da zaten öyle bir durum yok. Terör örgütünün silah bırakması ve kendini feshetmesinden bizim anladığımız ya da milletimizin beklentisi nedir? Irak'taki de silahı bırakacak, Suriye'deki de silahı bırakacak, İran'daki de bırakacak.
Siyasi partisi de Avrupa'daki de kendini feshedecek. Onlar da siyasi bölücülük yapmaktan vazgeçecek. O bölücü dilden vazgeçecekler ve tamamen Türk devletine, askerine, polisine teslim olacaklar, adaletine teslim olacaklar. Yoksa ben burada silah bıraktım deyip Suriye'nin kuzeyinde devlet kurma hayaliyle Amerika Birleşik Devletleri ve terörist İsrail'in şemsiyesi altında var olmaya devam ederlerse Türkiye Cumhuriyeti Devleti, kahraman Türk askeri bir gün tepelerine biner, onları Amerika'da, İsrail'de kurtaramaz. Bunu da herkes böyle bilmesi gerekir. Şehitlerimizin aileleri, gazilerimizin evet demediği hiçbir sürece Büyük Birlik Partisi olarak evet demedik ve demeyiz. Rahmetli Genel Başkanımız Şehit Muhsin Başkanımızın iki sözüyle sizlere veda etmek istiyorum. Birincisini buraya gelmeden önce katıldığım Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfımızda yaptığım konuşmada da söyledim. Birincisi şuydu. Şehit Muhsin Başkanımız demişti ki, evet, şehitlerimize çok üzülüyoruz. Onların geride bıraktığı o gözü yaşlı küçük yavrulara, eşlerine, annelerine çok üzülüyoruz. Ama bizi daha çok üzen şey şehitlerimizin unutulmasıdır diyordu. Onun için biz şehitlerimizi asla unutmayacağız. Onların geride bıraktıklarını unutmayacağız. Gazilerimizi unutmayacağız. İkinci bir sözü de şuydu. Ben bunu sık sık söylüyorum. Eğer terörü bitirmek istiyorsak bunun çaresi, yöntemi ve yolu nedir diye sorulan soruya terör müzakere yoluyla bitmez diyordu. Terör ancak mücadele edilerek bitirilir ve kökü kazınır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, kahraman Türk ordusunun, askerinin, polisinin de buna gücü yeter. İnşallah nasıl Türkiye içinde terörü bitirdi, ordumuz, polisimiz, özel harekatımız, güvenlik korucularımız el ele, şu anda ülke sınırlarımız içinde neredeyse hiç terörist kalmadı. Hiç eylem yapamaz duruma geldiler. İnşallah önümüzdeki süreçte Irak'ta da Suriye'de de eylem yapamaz duruma gelecekler. Türk milleti bunu başarır. Türk devletinin buna gücü yeter.
İnşallah dediğim gibi Amerika'nın ve İsrail'in maşası olmayı bırakırlar ve gerçekten pişmanlık gösterirlerse ancak o zaman kurtulabilirler. Tabii de bizim değerlerimiz var. Biz kimliğimizden asla vazgeçmeyiz. Bu milletin adı bellidir. O da Türk milletidir. Dolayısıyla da bunu kimseyle tartışmaya açmayız. Dilimiz Türkçedir. Bunu da tartışmaya açmayız. Efendim bazıları diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür ibaresi değişsin diyor. O değiştiği anda bu ülke parçalanır. Amerika Birleşik Devletleri'nde onlarca millet var. Hiç duyuyor musunuz? Efendim 40 milyon 50 milyon İspanyol var. Bir o kadar Portekizli var. Alman var ya, 40 milyondan fazla Alman var Amerika'da. Hiç duydunuz mu? 40 milyon Alman olduğunu Amerika'da. Afrikalılar var, İngilizler var, Müslüman var, Hristiyan var, başka dinlerden var. Hiç duydunuz mu? Hepsi ne diyor? Biz Amerikanız diyor, Amerikalıyız diyor. Biz Almanız diyor, biz Fransızız diyor. Onun için biz de Türkiye'li değiliz, biz Türk'üz. Özoğlu öz Türk'üz. Evet. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli gazilerimiz, tekrar Gaziler Gününüzü hürmetle, saygıyla kutluyorum. Sizleri ve şehit ailelerimizi hürmetle selamlıyorum ve hepinizi Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Allah devletimizi var etsin. Ülkemizin birliğini, bütünlüğünü daim eylesin. Milletimizin birliğini daim eylesin. Şehitlerimiz ve vefat eden gazilerimizin ruhu için, burada bulunan tüm kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Evet. Hayırlı olsun efendim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Genel Başkanım, sizi rahatsız etmemek için plaket takdimimiz olacak.
Evet.
Bir size zahmet.
Tamam. Şuraya geçelim öne.
Evet değerli arkadaşlar, Sayın Genel Başkanımıza derneğimizin plaketini takdim edeceğiz.
Buyurun.
Dernek Genel Başkanımız Sayın Gülsen Bal, Genel Başkanımıza Sayın Mustafa Destici'ye plaketini takdim edecekler.
Evet. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim Gülsen Hanım. Diğer hanım sizler.
Teşekkür ederiz Sayın Genel Başkanım.
Estağfurullah. Size sağ olun. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Sağ olun.